Secdem didaradır, değil duvara, değil duvara. Halka namazını kılın gaziler, halka namazını kılın da gaziler. Bu meydana gelen can ile dilden, hakkında birliğini saklar da gönülden. Şah yoluna gider derunu dilden, Rızayı Huda'ya erinde gaziler, Rızayı Huda'ya erinde gaziler. Allah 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 Allah, her kim severse Allah'ı mahrum kalmasın billahi. Didari Huda'yı gördüm, sırrı mürtezaya erdim. El bağlı divana durdum, durun gaziler dost durun, durun gaziler dost durun. Muhammed Ali'ye vardım, yüzünü tozuna sürdüm. El bağlı divana durdum, sıdk ile erin gaziler. Feyzi hikmetinden başka bir divan, başka bir divan. Muhammed Ali'ye, deli bestiye, Hakkın birliğine inanıp uyan, sıdk ile birliğe girin de gaziler. Davut sular der eren evliya, gün gibi cihana vermişsin ziya. Hakkında birliğinden de bulunmaz riya. Secde edip irfana gelin de gaziler.
Mercan yüreğine sağlık. Yüreğine sağlık.
Eyvallah, sağ olun.
Davulcuları da anmış olduk.
Sağ olun, evet. Tüm ozanlarımız.
İlyas bunca yıl tiyatroda, bunca yıl sinemada güzel bir anının vardı tabii binlerle.
Elbette çok anım var. Yani ben ilk e, bin dokuz yüz altmış sekiz yılında sahneye çıktım, tiyatro sahnesine. O günden bu yana sanatın içerisinde onurumla, insanlığımla, onurdan ne anlıyorsam yalnız. Benim anladığım onur farklı bir şey, sizin anladığınız onur çok farklı bir şey olabilir. Ya da in-, intihar eden bir bankerin onuru çok daha farklı bir şeydir.
Aynı olabilir.
Onur anlayışı daha doğrusu. Onurumla yaşadım. Yalnız bir anım var anlatacağım. Kibar Feyzo'yu çekiyorduk. Çok sever halkımız Kibar Feyzo'yu.
Çok anlamlı bu, çok anlamlı yani.
Sevgili Kemal Sunal'la beraber oynamıştık. İşte ikimiz askerden geliyoruz aynı anda.
Hı hı hı.
Aynı kıza aşığız. Ee, şey var. Müjde Ar Hanım oynuyor aşık olduğumuz kızı.
Hı hı. Tabii tabii.
Hatay Reyhanlı'da çekiyoruz. Yenişehir Gölü var orada. Ufak. E, Reyhanlı'nın yanında.
Evet.
Gölün üstünde tahtadan bir otel var. Orada yatıp kalkıyoruz. Ve onun dışında hep tarladayız. Güneşin altında Suriye sınırı. E, o kayaların içerisinde güneşin sıcaklığı altmış dereceye çıkıyor filan.
Hı.
Bir gün sevgili Kemal Sunal hastalandı. Atıf abi de dedi ki, Atıf Yılmaz, onu da öbür dünyaya uğurladık. Anmış olalım. Çok sevdiğim bir yönetmendi.
Tabii ki, tabii ki, tabii.
Türkiye'nin yetiştirdiği en büyük yönetmenlerden biriydi.
Evet.
Dedi ki çocuklar dedi, yarın dedi Şener'in, Şener abinin, Şener Şen'in, İlyas'ın ve Kemal'in sahnelerini çekecektim dedi. Madem Kemal hastalandı, e, siz de on yedi on sekiz gündür taşların içerisinde yana yana çalışıyorsunuz. Bir gün dinlenelim dedi. Repo derler bizde. Repo verdi. Bir gün repo verdi. Köyün ağası duymuş bizim ara verdiğimizi. Tam Suriye sınırındayız. Dikenli teller bilmem ne filan. Gittik ağanın evine ki saray. Kapısında Mercedesler, Rolls Royce'lar cirit atıyor. Girdik kapıdan içeri. Oturduk. Fıskiyeli bir ka- kameriye var. Onun altına oturduk. Ayşen Gruda ben, Adile abla.
Ağayı bekliyoruz. Ayran geldi, içtik bilmem ne filan. Hani bir Osmanlı sözü vardı, der ki en sonra gelir bezme ekabir. Yani büyükler meclise en sonradan gelirler. Ağayı bekliyoruz. on on beş dakika bekledik. Kapı açıldı. İçeriye sarı saçlı, mavi gözlü, beyaz takım elbiseli bir adam girdi. Adile abla da yanımda oturuyor. Şöyle koltuğumla dürttüm. Dedim ki Adile abla dikkat et, Atatürk geldi dedim. Kulağına eğilip. Adile abla da dedi ki suratına tükürürüm senin dedi. Atatürk dünyaya bir kere gelir, bir daha da gelmez dedi. Onun için onu kimseye benzetme dedi.
Evet.
Ağa geldi oturdu o sarı saçlı mavi gözlü adamdan. Ben şey bekliyorum herhalde dedim, bunun annesi babası, babası doğulu da anne, annesi İsviçreli, oradan evlenmiş de onun için böyle sarışın falan bilmem ne falan olmuş. E onun için doğru dürüst bir dil bekliyorum adamdan. İkimizi de, üçümüzü de süzdü şöyle bir tepeden tırnağa. En yaşlımız Adile abla. Adile Naşit. Dedi ki, kız sen nasıl artist oldun dedi. Adile abla dedi ki <laughs> ben dedi Naşit Özcan'ın dedi kızıyım dedi. Eski komiki şehirlerden ta Darülbedai'nin kuruluşu yıllarından bu yana dedi. bin dokuz yüz kırklara ellilere kadar oynadı, sonra kaybettik dedi. Ben dedi babam tiyatrodayken dedi hep sahneye giderdim dedi. Sahnenin ara, arkasından oynayanları seyrederdim dedi. Ben babamı, babamı taklit ettim, onun için oyuncu oldum dedi. Ee, Ayşen Gruda'ya sordu. Ayşen de dedi ki ben dedi öyle dedi içimde bir şey var hissediyordum dedi. Yetenekli bir insan olduğumu dedi. Sonradan dedi Yılmaz Gruda ile evlendim dedi. Yılmaz Gruda da çok saygın bir tiyatro oyuncumuzdur. Eşimle birlikte tiyatroya başladık dedi. Ben bir hevesle girdim işin içerisine dedi. Döndü bana şöyle bir, bir baktı. Ula hıyar sen nasıl artist oldun dedi. Dedim baba dedim ben işte Malatya Arguvan ilçesi Asarköy'ünde doğdum dedim. Malatya'ya geldik, liseyi bitirdik, ondan sonra konservatuvara gittim dedim. Ula dur bir dakika dedi. Bu konservatuvar liseden büyüktür. Evet dedim, büyüktür dedim, akademidir dedim. Ula çık dışarı dedi, suratına tükürürüm seni eşşoğlu eşek dedi. Niye ağa dedim. Ula dedi koskoca dedi üniversiteyi bitirmişsin, adam olacağını artist olmuşsun dedi.
O zamanlar <laughs> bizim köylerde tiyatroya tiyatora derlerdi. Hani <clears throat> işte çıplak kadın oynatılan bilmem ne filan yerler zannederlerdi. Bizim ağa da öyle zannetmiş ya. Sanatçı olmak zulmüş gibi. Halbuki sanatçı, sanatçının tarifi şu bence: hırsızı bol olan bir mahallede hırsızla birlikte hırsızın gölgesini de yakalayan adamdır.
Şimdi Anadolu'nun yıllar evvel Anadolu'nun bir şehrinde bir hastane yapılmış. Tabii o zaman hakim, savcı, doktor çok foslu yani.
Hı hı.
Köyde de kadının birisi hastayım, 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 hastayım. Kocası demiş ki seni doktora götüreyim demiş. Gitmiş, sıraya girmiş. Tabii sıra gelince okunmuş, içeri girmiş. Doktor soyun demiş. Kadın derdesti kapıya çıkmış, kocasına demiş ki lan bana soyun diyor demiş. Tabii soyunacaksın o demiş, doktor demiş falan. Kadın çaresiz geri içeri girmiş. Hadi ben senin bekleyeceğiz deyince doktor. Doktor bey ben utanayım önce sen soyun demiş. <laughs> Evet Devrim. Devrim şu tepe kumlu tepe. Babanla birlikte.
Babamla birlikte söyleyeceğim.
Evet.
Bu tepe kumlu tepe, nenni de yarim nenni. Su gelir serpe serpe, eski de yarim hani. Dediler yar uyumuş, nenni de yarim nenni. Uyardım öpe öpe, eski de yarim hani. Dediler yar uyumuş, nenni de yarim nenni. Uyardım öpe öpe, eski de yarim hani. Altını bozdurayım, nenni de yarim Nenni, gerdana dizdireyim eski de yarim hani. İpek mendil değilsen nenni de yarim nenni, cebimde gezdireyim eski de yarim hani. İpek mendil değilsen nenni de yarim nenni, cebimde gezdireyim eski de yarim hani. Altındır alay değil nenni de yarim nenni, gümüştür kalay değil eski de yarim hani. Kınamayın komşular nenni de yarim nenni, sevdadır kolay değil eski de yarim hani. Kınamayın komşular nenni de yarim nenni, sevdadır kolay değil eski de yarim hani.
Yüreğinize sağlık, sağ olasın. Mercan güzel bir hareketli.
Ee, so- e,
Sese canlı oku, ha? Hareketli. Sen bilirsin.
Aradım cihanı, gezdim dolandım. Ben pirimden başka Ali bilmezem. Gördüm hikmetini, kandım inandım. Ben pirimden başka Ali bilmezem. Hey dost, hey dost, hey dost, Ali bilmezem. Hey pir, hey pir, hey pir, Ali bilmezem.
Bulmuşlar yüz bin bahana. Nesli Muhammed'dir kendi şahı merdana. Ben pirimden başka Ali bilmezem. Hey dost, hey dost, hey dost, Ali bilmezem. Hey pir, hey pir, hey pir, Ali bilmezem. Şah-ı Merdan yazar hey dost levhi kalemi. Enel hak diyenler mahrum kalır mı? Bir bakışta görür cümle alemi. Ben pirimden başka Ali bilmezem. Hey dost, hey dost, hey dost, Ali bilmezem. Hey pir, hey pir, hey pir, Ali bilmezem. Ol pirim Ali'dir hey dost, vardır nişanı. Hidayet sahibi, hikmettir işi. Yoluna koymuştur Haydar can ile başı. Ben pirimden başka Ali bilmezem. Hey dost, hey dost, hey dost, Ali bilmezem. Hey pir, hey pir, hey pir, Ali bilmezem.
Yüreğine sağlık.
Eyvallah.
Mercan.
Ağzınıza yüreğinize sağlık
Sağ olun. Sağ olun.
Ve böylece bir programın sonuna gelmiş bulunuyoruz.
canım.
Ben diyorum ki ne yettiniz geldiniz. Ayağınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Dostça ve hoşça kalmak, kalın demeden önce bir şeyler söylerseniz buyurun.
Ee, Mahmut abi istersen kapatmadan önce Mustafa Kemal'le ilgili bir anekdot var, onu anlatayım mı?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Vak-, varsa vaktimiz. Bir gün Mustafa Kemal bir kere evlendi, bir daha evlenmedi zaten. Ondan sonra boşandı. Bir gün Latife Hanım'la ufak bir tartışma yaşıyor. Modern, çağdaş bir adam. Bizimin, bizim günümüzün zonta adamları gibi kadın döven adamlardan biri değil.
Akil bir adam. Sarayın bahçesine çıkıyor, dertli dertli dolaşıyor böyle koruma askerlerinin arasından. O arada şey geçiyor. Yahya Kemal'le Fikret Adil geçiyor oradan. Yahya Kemal o dönemin en önemli şairi, Fikret Adil de önemli bir aydın. Mustafa Kemal'i böyle hüzünlü bir şekilde korumalarının yanında dolaşır görünce Yahya Kemal Beyatlı diyor ki, paşam niye bu kadar hüzünlüsünüz diyor. Paşa diyor ki, üstad diyor, ufak bir mesele geçer diyor. Yahya Kemal Beyatlı diyor ki, paşam diyor, emperyalizm bir ülkeyi sarmıştı diyor. Uçağı yoktu, topu yoktu, tüfeği yoktu, kazması küreği yoktu diyor. Vardı, onlarla savaştı diyor. Ee, ve diyor, siz diyor bir kurtuluş savaşı verdiniz, kazandınız, bağımsız bir ülke kurdunuz diyor. İsteseydiniz halife olurdunuz diyor. Müslüman aleminin en büyük adamı olurdunuz diyor. İsteseydiniz padişah olurdunuz diyor. Siz cumhur bir ülkenin cumhurbaşkanı oldunuz. Neden diyor ufak meselelerin altında eziliyorsunuz diyor. Mustafa Kemal diyor ki, üstad diyor, Ağrı Dağı'nın tepesine çıkıp oturabilirsin ama iğnenin üstüne oturabilir misin? Teşekkür ediyorum.
Evet Mercan, bir şeyler söylemek ister misin?
Valla İlyas hocamız o kadar güzel konuştu ki gerçekten aynı programda olmak benim için bir onurdur.
Tabii ki tabii, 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 tabii. Çok sağ olun, çok sağ olun, çok sağ olun.
Devrim'le de İlyas Bey'le de. Teşekkür ediyorum burada olduğum için.
Sağ olun, sağ olun. Evet Devrim.
Çok sağ olun.
Valla benim dediğim gibi ilk programımdı. Böyle güzel bir toplulukla birlikte olmasaydım kesin çok heyecanlanırdım.
Heh. Güzel, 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 güzel.
Çok hata yapardım.
Doğal oluşun güzel yani.
İyi ki gelmişim. <laughs> Çok sağ olun.
Sağ olun, çok sağ olun. Evet. Dostça ve hoşça kalın diyorum.